Yine buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri, leyse min abdin yekulu, bir kul derse, kul, La ilahe illallah derse, miyete merre, 100 defa. 100 defa, 100 burada. Sayı belli böyle. 100 defa derse, İlle ba'sallahu yani kıyameti ve şükel kameri bedri. Bir insan kendine bir bunu vird deniyor bunu, vird. Çoğulu evrad gelir bunun. Evrad dal ile. Tekili vird denir, vird. Yani bir insanın belli bir ibadetini farzın dışında bunu kişi kendisine bir görev edinirse bunu, her gün bunu kişi aynı şeyi söylerse buna vird deniyor böylece. Mesela günde 100 defa söylemeyi kişi üzerine aldı bunu böyle böylece. 100 defa. Dilediği vakitte sabahsı olabilir, akşam olabilir böylece. Belli vakitte. Hatta aynı vakit olsa daha da makbul muhtemelen böyle. Melekler ona bakışın gökte muhtemelen böyle. 100 defa. 100 defa. Ama acele etmeden muhtemelen. Yani 1000 defa söyleyeceğine 100 defa da 50 defa böyle. Ama yavaş böyle. La ilahe illallah. La da nefi böyle. Hepsi attım böyle. Kalbini çıkan hepsini böyle. Kalp temizlendi. Kalp boşaldı. Dolduruyoruz illallah. 100 defa derse illa beasallahu yani kıyameti Allah kulunu kıyamet günü, mahşer gününde kabrine kaldıracak. Her kalktığı gibi. Ve şu kel kameri yüzü ay gibi. Yani Bedri, Bedir gecesindeki gibi. Bedir nedir? Ayın tamamı yuvarlak olması böyle. Dolunay yani muhtemelen. 14 muhtemelen. Demek ki bir kimse bunu 100 defa söylerse muhtemelen böyle. Kişi buna kendini verir buna bu şekilde böylece. Günün belli saatinde, tabi her zaman uyuma denk gelmez. 100 defa böyle yavaş yavaş kim bunu söylerse, 100 defa bunu söylerse, bakın ne oldu böyle? Kabrinden kalktığı günü diğer insanların kalpleri bühmün geliyor adı işte, başka adı işte, bühmün. Kapkara insan yüzü böyle. Yani kabirden insan kalktığı zamanlar herkes onu belli oluyor böyle. Kabirden insan kalkıyorlar değil mi öyle? Kalkıyor insan böyle şekilde. Tabii görüyor insan bunu. Bakıyorsun böyle kapkara, simsiyah, kömür gibi yüzleri böyle. Simsiyah. Tabii abdest alanlar tabi onların parlıyor yüzleri, onu parlıyor böyle. Bir de buna kim devam ederse yüzü ayın 14'ü gibi, yani dolunay gibi, dolunay gibi böyle parlıyor muhtemelen. Ona bakanlar, oh, ya ne mutlu buna be. Bak, ne mutlu buna böyle böyle. Yani boşa yaşamamış muhtemelen. Ah muhtemelen böyle.
Yani o gün unutmayalım muhtemelen. Unutmayalım o günü. Unutmayalım muhtemelen böyle. Yani dünya kalıcı değil ki muhtemelen. Dünya kalıcı değil ki böylece. İnsanın şu andaki durum mutlu olabilir, huzur olabilir, parası malı olabilir ama bunlar geçici bunlar muhteremler. Yaşlılığı var, hastalığı var, dertleri var, şusu var, busu var. Çevresinde, yakınlarında hastalık, ölümler olabilir böylece, depremler, savaş Allah korusun böylece. Ve sonra ölüm muhtemelen. Kişi öldüğü anda adı, o da cenaze muhtemelen, değil mi? Cenaze. Unuttum insan böyle. Demek ki yüzü ne oluyor? Ayın 14'ü gibi derler, ayın 14'ü gibi böyle. Yani dolunay gibi parlayacak muhteremler.